Hazreti Zehra'yı selamun aleyha'yı tanıyabilmemiz için ilk önce Hazreti Resulullah salavatullah aleyhin beyancısı olduğu Kur'an-ı Kerim'e başvurmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri var ki Ehl-i Beyt aleyhisselamın din noktasındaki konumu nedir ve kıymeti nedir bize çok net bir şekilde göstermektedir. Örnek vererek Tedhir ayeti Ehl-i Beyt aleyhisselamdan her türlü kirliliğin giderilmesi. Bazen tarihi noktalarda işte Ehl-i Beyt'in içerisinde peygamberin eşleri de vardır, peygamberin sahabesi de vardır diyen insanlar vardır. Necran Hristiyanlarından Peygamber salavatullah aleyhin bir nefrinleşmesi Kur'an'da geçmektedir. Kur'an ayetinin içerisinde siz çocuklarınızı getirin, biz çocuklarımızı getirelim, siz kadınlarınızı getirin, biz kadınlarımızı getirelim, siz kendinizi, biz de kendimizi getirelim. Bu ayetin nuzul sebebiyle alakalı ayetin bahsedilen hitapların karşılığında kimlerin gittiğini İslam tarihi şöyle nakletmiştir. Peygamber salavatullah aleyh, Hazreti Ali aleyhisselam, Hazreti Zehra selamullah aleyha, İmam Hasan salavatullah aleyh ve İmam Hüseyin. Bunların dışında hiç kimse yoktu. Peygamberin eşleri olduğu halde kadınlarından karşılık kimi götürdü? Hazreti Zehra'yı. Yani anladı ki Hazreti Zehra selamullah aleyha Peygamber salavatullah aleyhin nefrinleşmeye gittiğinde kullanabileceği kalkanlardan bir tanesidir. İslam'ın benimsediği ve önem verdiği kadınlardan bir tanesidir. Diğer bir noktası da Peygamber salavatullah aleyhin ashabına ve insanlara beyan ettiği Kevser suresi. Kevser suresinin mistağı Hazreti Zehra selamullah aleyhadır.